Bir arkadaşım var. Bir yerde büyükelçi şu anda. Katar Büyükelçisi. Bu arkadaşım İstanbul'un en zengin bir ailesinin kızıyla evli. Evlenince hanımı demiş ki, paranın halletmediği hiçbir şey yok demiş. Keşke demeseydi. Efendisi demiş ki hanım sakın böyle bir şey deme. Para her şeyi halletmez. Eder etmezdi falan. Allah'ın hikmetine bakın. Allah bunlara sakat bir çocuk verdi. Para hiçbir iş görmedi.
Ya.
Amerika'ya götürdüler, Kanada'ya götürdüler. Belki şu anda beni duyuyorlar. Para her şeyi halletmiyor arkadaşlar. Paranın geçmediği kara borsa mezardır arkadaşlar. Hanımlar, erkekler. Para orada geçmiyor ha. Herkes o karanlık kabire altına bir döşek sersin. Bir aydınlık yapsın. Kabir çok karanlık, kabir çok yalnızlık. Kabirde çok yalnızsınız. Ümitleriniz hep kırılmış. Namazınız altınızda bir döşek olsun. Orucunuz başınızda bir ışık olsun. Zekatınız yanınızda bir arkadaş olsun da perişan olmayın. Hayırlar işleyin. Geçecek bu dünya ha.